Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Sülo nereye geldik?
Pehlivanın yanına geldim.
Pehlivan'ın yanına geldik. Bugün şimdi Pehlivan'ın haberi daha yok arkadaşlar. Hani geleceğimizi söyledik.
Hatta ben geleceğim dedim. Direkt kendim geleceğim demiştim.
Ha. Sülo kendim geleceğim dedi. Bugün Pehlivan'a e, biliyorsunuz Pehlivan'ın güvercinlerini çalmışlardı. Süleyman'la birlikte e, şu yarışa uçuracağımız yavru. Bu şu Süleyman'a aldık bunu arkadaşlar.
Bu benim.
Samet'ten. Ee, şunu Samet Acar, Balkafa Samet hediye etti Pehlivan'a. Şu Arap'ı da ben aldım arkadaşlar. Sağlam bir Arap, dandik bir Arap değil, bir e, rastgele bir yerden almadım. Onu da Samet'ten aldım. Ee, Pehlivan'a hediye etmek için. Samet ne yapacaksın dedi, hediye edeceğim dedim. Bir tane de ben hediye edeyim dedi. Balkafa Samet YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.
Güldürüyor.
Aa! Mehmet kuş hazırladın değil mi? Ha, hazırlamadın mı? Lan Mehmet oğlum Allah'a emanet geziyorsun ya.
Bu şey
Ne yapıyorsun Memo?
İyi abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni bir ziyaret edelim dedik Mehmet.
İyi yaptınız abi.
Formundasın, kilo almışsın Mehmet.
Evet abi.
Geçen sefer zayıflamışsın. Nasıl gidiyor Mehmet?
İyi abi, işte devam.
Arkadaşlar Mehmet Pehlivan, Mehmet'in güvercinlerini çalmışlardı. Ee, iki defa Mehmet'e geldik. Ee, Mehmet'e kuş desteğinde bulunamamıştık. Bugün dediğim gibi Samet kardeşimle görüştüm. Mehmet'e kuş desteğine geldik. Mehmetciğim sana hediye getirdik.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. <laughs> Mehmetciğim bunu Balkafa Samet'in yanına uğradım.
Böyle takdim edelim.
Dedim ki bana bir tane oyun kuşu lazım.
Anladım.
Mehmet kardeşime hediye edeceğim. Bir tane Samet'ten oyun kuşu aldım. Ee, bunu Arap aldım sana güzel bir tane. O da dedi ki ya ne oldu dedi bu kuşu hani kime hediye edeceksin dedi. Dedim çocuğun güvercinlerini çalmışlar. Bir tane de ben hediye edeyim dedi. Balkafa Samet sana o e, güvercinlerinden bir tane hediye etti. Samet'e buradan çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl?
O da mutlu abi.
Beğendin mi Mehmetciğim?
İyi abi, teşekkür ederim sana abi.
<laughs> Sametciğim, e, senin de emeğine sağlık. Gerçekten güzel bir hediye. Çok güzel bir boz duman. Bunun kanatları açık galiba Mehmet. Bilmiyorum açık mı? Açık açık kanatlı kuşlar.
Bunun kaliteli rengi yok.
Bunu bantlarsın.
Bir taraftan uçur bunu ya.
Bunu, bunu da ee, daha sonra bir dişi alabilirsin. Ya da işte uçurabilirsin. Oynuyor da. Samet'in normal bal kafalarının altını biz arsada söktük. Bazen şey yapıyor.
Oynuyor.
Yani istiyorsan oynayabilirsin. Muhtemelen oyun kuşlarından gelmedir bu. Öyle düşünüyorum. Keşke detay sorsaydım Samet'e.
Keşke soraydım.
Ha, yorum atar ya, videonun altına yorum atar. Ee, şöyle Mehmet'in kuşlarına da bakalım. Sevgili arkadaşlar.
Mehmet nereye koyacaksın bunları?
Mehmet'e şöyle şöyle Mehmet şunu da bir elinde tut bakayım. Onu da bir elinde tut. Şöyle göster bakayım. Hop. Tamam, süper. Very nice. Evet. Hangi kümese katıyoruz?
Buraya katarız.
Geçenki dolu yumurtalara baksana.
Şimdi. Aa biz bunları öyle attık da. Şimdi Mehmet'e kuş çıkart desen çıkartamaz dışarı.
Çıkartırız abi ya.
Şimdi şurada ne oldu? Burada çıkmış mı yumurta?
Çıktı abi.
Çıkmış.
O Instagram'a bir tane yumurta atmıştım ya arkadaşlar. Abi ne yumurtası bu işte, sen normal olsa atmazsın diye. O burada Mehmet'in şeyiydi.
Sen yavru çıktı Süleyman abi.
Buradakiler de çıkmış. Ha bunlar yeni çıkmış ha.
Çıkmış mı? Mehmet, aa Mehmet'in kümesi bayağı temiz ha, baksana. Mehmet temizlik yapmış, gazete magazete sermiş.
Gazetesi.
Mehmet sende ilerleme var ya.
Sen abi.
Gerçekten hak ediyorsun yani şeyi, güvercini. Ee, Arap'ın boş bir kümesten gelmiyor. Direkt Balkafa Samet'in kümesinden geliyor. Samet abinin kuşlarını biliyorsunuz zaten.
Biliyorum.
Anlat, anlatmamıza gerek yok.
İzliyorum videolarını.
Ee, uçur.
Tamam.
Bir hafta on gün mantık kalsın. Samet bunu daha önce uçurduysa. <laughs>
Direkt oraya gider. Buradan yakın zaten ya onun evi.
Ha. Neyse ya sen şey yap.
Buradan yakın.
Ee, kafana göre takıl. Giderse söylerim ben Samet'e, şey yapar. Verir geri de alışmasa daha iyi.
Evet.
Arkadaşlar Arap maşallah. Güzel dişi galiba.
Dişi, dişi.
Evet. Güzel bir dişi Arap. Ee, şu da erkek yukarıdaki de.
Evet.
Aa bunu, evet bunu buna vurabilirsin.
Birbirine vursun işte.
O da oyun kuşudur zaten. Oyun kuşlarından gelme gibi. Baksana. Samet'in bu tarz boz duman oyun kuşları da var. Güzel. iki, dört tane kuşun vardı. Şu anda altı tane oldu. iki tane burada yavrum var. sekiz. iki de burada var. on. İşte böyle böyle çoğalacak.
Yok abi.
Ee, Pehlivan kardeşimiz arkadaşlar dediğim gibi daha önce kuşlarını çaldılar. Onun bunun neyse söylemeyeceğim. Biz de destek amaçlı Süleyman'la birlikte destek kampanyası. İlk desteği Süleyman kardeşim yapmıştı. Bu arada Süleyman'ın YouTube kanalına da tekrar tekrar hatırla. Her videoda söylüyorum diye şimdi yazacaksınız. Arkadaşlar hatırlatıyorum çünkü Sülo bana büyük destek oluyor. Süleyman Gök. Aşağıya Sülo yorum atar. Atmasa bile ben linkini bulurum. Sülo yorum at lan aşağıya.
Yorum atarız ya.
Allah Allah. Nereden bulacağız bulamadık diye şey yapıyorlar. Sülo da zayıflamış arkadaşlar. Bir deri bir kemik kalmış. Solo Türk Sülo'm benim. Ha Sülo ördek buldu. Mehmet burada ördek var mı ya?
Yok abi.
Ördek satan filan bir...
Oraya gideceğiz.
Nereye?
Aslan dedim var ya.
Şu Mehmet şeyde de...
Ördekçiler falan.
Şu ee, neydi çocuğun adı? Furkan.
Furkan.
Furkan'ı biliyor musun ki?
Caminin orada oturuyor galiba.
Furkan, ee, Çakın Çakın. Furkan Çakın.
Şu karşıda.
Ha.
Tamam biliyorum.
Yakın mı evi?
Yakın.
Tamam oraya da gidelim.
Onu bize bir tarif et. Birazdan Furkan'ın yanına uğrayacağım. Telefon numarası atmamış değil mi?
Hatta.
Ya Furkan. Belki telefonu yoktur çocuğun. Şimdi ee, Şöyle kümesin içinde biraz göstereyim.
Ben gireyim. Ben giremedim.
Senin şeyler ne kadar güzelmiş lan.
Onlar mı?
Polluklar. Ha.
Hmm.
Ulan benim posta kümesimde yok böyle pulluk ha.
Sistem güzel.
Sistem güzel güzel. Bunların önüne bir...
Aslında seninkine de böyle limon kasaları gelecek de. Limon kasaları çok mu şey düşürür ki?
Ya limon kasasını ben şey için...
Daraltır mı? Daraltır mı?
Kasayı ben şeyden seviyorum. Al dışarı temizle.
Aynen öyle. Burası öyle.
Burada arkadaşlar şabap çok güzel. Miski de çok güzel. Arap tatlı ya. Güzel bir Arap. Korkuyor kuş şu an hiç kıpırdamıyor yerinden. Balgafa erkekte şey boz duman acı varlı. Bakıyor öyle sağa sola. Şuradaki bozlara bir daha bakayım. Lan! Lan tipe bak ya. O markalı da lan bu. Kimin markası var ayağında?
Kamil'in markası var abi.
Ulan Kamil Koti Kamil'e bak sen ya. <laughs> Damızlıkçı.
O bile marka.
Allah'ım ne yazıyor? Damızlıkçı mı yazıyor?
Yok abi, Kamil küçük seyirken.
Vallahi.
Bir de serik yazmış. Abi geçen beş yüz lira para çekmiş manyak ya.
Evet arkadaşlar, Kamil Küçük Serik. Vallahi keşke Damızlıkçı Kamil yazsaymış.
Ne?
Söyleyeyim de bir dahakine Damızlıkçı Kamil. Az önce de mesaj atmış. Ne yapıyorsun abi falan diye.
Bana da at.
Ana. Çok güzeller. İyi de bakmışlar Sülo.
Hmm. Bak geldiğimizde bunlar yumurtaydı, et olmuş.
Maşallah. Hmm, maşallah maşallah maşallah.
Tüyü var. Uçacak yavrular hazırlıyorum hemen.
Mehmet emek veriyor ya. Mehmet'i seviyorum. Evet sevgili dostlar. Ee, sekiz dakika olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Ha, yarışma ödüllü kuşum. Bak Mehmet, yarışma kuşumuz da bu. Ee, bununla bunun eşi var. Eşi yumurtaya yatıyor. Arkadaşlar, Sülo'ya verdiğim yavru. Yarışmada bunun eşi de var. Ee, bunun bir kanı Miro. Şu kafayı falan görüyorsunuz mu? Hayvan kendini yapmaya başlamış.
Videodayız lan.
Çok güzel. Bir de bunun eşini pastı. Serik oyun kuşu yarışmamızda şu an ilk turnuvada bunlar. Daha kimse kazanamadı Mehmet. Hiç kimse alamadı. Senin beyaz olsaydı belki alırdı.
Alabiliriz abi.
Sen niye beyazını getirmedin geri? Hasan abiye kaça verdin beyazı? Öyle.
Abi verdim işte bir fiyata ya.
Şey mi yani? Alamayacağım fiyata mı verdin? Duruyor.
Yok abi ya, normal fiyat veririm, ucuza veririm. Ucuz yolla.
Ara ara.
Ha, çünkü duruyor beyazın.
Evet.
Ben sana bu saatte
Aslında ya abi ben
Abi dedi işte istiyorsan verebilirim dedi.
ha, aslında alsan çok güzel olur.
tamam geliyorum.
En azından uçuyordu hayvan burada.
Abi alma düşüncem var işte.
Evet. Onu al Mehmet.
Tamam.
O beyaz güzel.
Tamam.
Bir de kendi bildiğin kuş, emek verdiğin kuş.
Tamam. Bekle dur bakalım bir konuşalım.
Onu yere yerde bir beş on gün dursun. O alıştı ya çatıya. Çatıya atmasın. Yerde burada on on beş gün dursa alışır buraya.
Tamam abi.
O beyaz da şey yap. Sülocum var mı diyeceğim bir şey?
Gidiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet ha, bunu unutma. Bu, bu lafı çok söyleyeceksiniz Sülo. Kanalıma abone olmayı unutmayın diye. YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Mehmetciğim görüşürüz canım.
Sen de abone ol Mehmet.
Teşekkür ederim abi.
Kuşlarını lan lan sinek mi geldi? Lan böcek mi lan? Kuşlarını güle güle besle.
Sağ ol abi.
Samet'e buradan çok çok sevgilerimi iletiyorum. Samet e, o bozduman erkeği sana hediye etti. Sametciğim teşekkür ederim. Samet'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gidelim Sülo. Mehmet Allah'a emanet. Bizim gez... Ha şeyi bana tarif etsene. Buradan nasıl gidiyoruz Furkan'a?
Gel şuradan göstereyim.
Şuradan bir gidelim. Furkan ee,
Caminin oradan mı?
camiye varmadan yüz elli metre beriden diyordu.
Umut Cami diyeceğim.
Yanında da değil ya. O şu aşağı çöplük var ya.
İlk çöplük mü?
Oradan sapıyorsunuz.
Evet.
İlk sapamaktan sola.
Evet sağ.
İlk sapamaktan sola.
Evet.
Yani travanın orada geliyor. Tamam.
Gerçekten.
Gel. Buluruz değil mi?
Buluruz herhalde.
Tamam buluruz lan.
Buradan sağa, oradan sola.
Tamam. Evet.
Tamam Mehmetciğim görüşürüz. Allah'a emanet. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.